Aşkısı, seni de çocukla tanıştıracağım.
Ay ciddi mi?
Taş gibi. Vallahi.
Ay.
Adı Salih, tamam mı? Şimdi aramaya katacağım onu.
Tamam tamam ama harbi iyi mi?
Ya kızım fıstık diyorum sana ya.
Ay.
Çıtır çerez yersin. Üstüne de bir tane çikolata gömersin.
Ay iyi tamam.
Mua. Hadi ben kaçıyorum.
Tamam. Merhaba.
Merhaba e, Melisa.
Salih miydi?
Ya Mertcan sana söylemiştir. Tanışacaktık.
Evet evet söyledi. Geçen kafedeyken.
Ya evet ya, o gün Mertcan'la kafede otururken hani şöyle yapmıştım, araşırız falan diye.
Hı hı. Ha, ya sevinirim de şimdiden söyleyeyim, benim sevgilim var yani.
Aa, sevgilin mi var? Ay çok üzücü ya. Ya Mertcan bana bunu söylememişti.
Ha, kızma canım, boş ver.
Yine o Mertcan var ya. Ya lütfen ghostlama beni, tamam mı? Ya Mertcan'la biz iddiaya girdik.
Ne iddiası pardon?
Ya seni kapa e, seni şey işte sevgili oluruz falan.
Ne iddiası pardon? Ay bir gidin ikiniz de şuradan ya. Bir gidin ya.
Ya ne oldu kanka? Oğlum sen bu kızı beni ayarlam... Senin vereceğin tavsiyeyi kanka ya.
Ya. Ne bekliyorsun ki?
Abi bak kötülemiyorum.
You can go here ya.
Çok güzel kız ama kanka senin tipin yani.